Arkadaşlar, bugün Samet'le beraber video çekeceğiz. Burada doğduk arkadaşlar. Bakalım sandık ne var. Üç tane ateş topu. Bir tane kılıç. Bir tane çakmak taşı var ya. Bir tane de demir var.
Uçak.
Al bu baltayı al Samet. Baltayı al. Bağırma.
Koş.
Bağırma. Samet, gel içeri gidelim. Samet bak. Dikkatli ol ha bak. Aa, baltayı aldın mı? Tamam. Hadi. Akıllıdır yoksa bu ateş yükünü senin kafana, ağzına, bacına atarım.
Bak vurma. Öldü.
Hayır.
Bir de gönderin, üç kişilik oynuyor.
Yok la, ben de video bitsin. Tamam. Arkadaşlar, diğer videoda Mamo da gelecek. Bu ineği öldüreceğim.
Tamam, baştan başlat. Bu şimdi bitmez. Nebi göndersin, ben göndermem. Benim şarjım 17, az az.
Tamam, bağlan.
Az az.
Bağlan gel.
Yok. Minecraft yok bende.
Tamam, Samet'le ben oynuyor, sonra senle ben oynarız.
Bu video bitmez.
Biter, biter.
Bittikten sonra gidersiniz.
Ya bir 12 dakika çekeceğiz ha. Biz de burada yarım saat kalırız. Biz ne yapıyoruz Samo, gel.
Yükle, yükle.
Gel ağaç kırak. Biz ne yapıyoruz?
Aynı mod mu?
Mod değil. Bak sen bizim çıkmamız için yapıyorsun ha.
La yok, ben de oynayayım. Beraber üç kişi.
E oyna, ne yapayım? Yükle oyna.
Ha, aynı mod mu? İnternet bir de çekmiyor.
Modu mu?
Bak, bak, hatta bak.
Bak. 1.19.
Biliyorum, biliyorum. 19, 20, 20 biliyorum.
E niye söylüyorsun?
Modu Geçmiş.
Ama akıllıdır bak, ateş yükünü sana atarım ha. Bu kovanı kırma. İçinde şey var. Biraz ağaç bana da ver. Bu ağaçta bir... Bak bunu kıracağım, içinden ne çıkacak.
Dur Nebi.
Allah belanı, kaç kaç. Suya kaç, suya kaç. Suya kaç, suya kaç.
Hadi Ari vur. Vur Ari.
Suya kaç geri zekalı, kaç. Kaç, suya kaç. Bir şey yapmaz sana suya kaçsan.
Vurdum. Öldürdün. Bak, hepsi haber.
Evet. Böyle bir crafting table, çubuklar yapalım. Tamam. Tamam, crafting table yapmana gerek yok, bende var.
Erdoğan, Erdoğan.
Evet, evet.
Bir haberden 80 tane geliyor. Vallahi yok.
Ya ben niye kılıç yaptım? Neyse, yedek kalır. Baltam var.
Balta lazım sana.
Bu altın kılıç Benim bir demirim oldu.
şeydi. Sen neredesin? Neredesin?
Ben yanıma ışınlan.
Geliyorum, geliyorum. Kendime bir kılıç yapayım.
Verir mi? Al. Al kılıç.
Kılıç ver.
Kılıç?
Tak ışığıma bak.
Al.
Al silo, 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 silo.
Bana verme, benim şeyim var. Eşya masasını al.
Al silo, yani. Gel buraya, gel buraya.
Odun ver, odun ver. Ver, ev yapayım ben. Ver, ver. Bu kadar. 8 tane mi? Bende 10 tane vardı.
8?
He.
Ben sana 16 tane verdim.
Ya bende 10 tane vardı.
Ben sana 16 tane verdim.
8 tane vermişsin. Bir envanterine bak
16, 16. Bak 4 tane ağaç topladım. Yo, 4 tane ağaçtan 8 tane gelir mi?
He.
4'le çarp. He, tamam, tamam. Ben dedim kay bunu diysen.
He.
Ha, Nebi sen iki tane topladın.
Ben 10 tane
Adamlar vardı. Bunlar bunları yaptı herhalde ama.
He. Tamam, hadi gel maden kazalım.
Akşamdır. Silo, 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 silo. Daha iyi.
Gel ev yapalım akşam olmadan.
Uy, Fadaki de akşam.
Ya bizde mod olsaydı yatardık kendiliğinden. Değil mi?
Ya ben bu oyuna.
Şimdi Survivor oynuyoruz çünkü. Allah, biraz küçük yaptık değil mi?
Şunmaz, yap yap, küçük yap. Odun mu var?
<laughs> Evet. Samo, biraz Odun topla, geri zekalı, ne yapıyorsun?
odun topla, odun. Odunu nerede bulayım?
Ya git ağaç kır.
Ağaç ver.
Sonra benim yanıma ışınlanırsın. Git ağaç kır. Benim yanıma spawn point.
Nebi sen de Sen de.
He. Gel ağaç kırak.
Burada var.
E, buraya spawn
burada, burada.
Kane.
Kırmışsınız mı tamam. Sen evde kal, ben giderim.
Tamam, git topla. Ben sabah yapacağım.
Geldi.
Arkadaşlar, mecburen sabah yapacağım.
Ben kaçıyorum.
Yoksa öleceğiz.
Ölün.
Özür dilerim. Ölüler. Ana. Oğlum, siz bana karşı mı? Alın lan.
<laughs> Ben de öldüm. Samu da öldü. Samu
Gel, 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 gel. Sen öldün, sen öldün.
Evimiz nerede?
Allah. Gel, gel, sen öldün. Sen öldün.
Of, sandık.
Bu bonus sandıktı. Evet. Uy, beleş, beleş, beleş.
Uy, al, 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 al.
Al.
Al oğlum, al. Uç, uç, al, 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 al.
Süreç devam ediyor, oynanmış.
Sopa, sopa.
Ya boş ver sopayı lan.
Hepsini ben aldım.
Hepsini
biz aldık. Meşale, meşale, ha, gidersin madene.
Ela gidek madene. Meşale.
Al baba.
Gidek. Ben madene gidiyorum.
Gün gün. Elmayla madene mi gidilir?
<laughs> Kazmam var.
Kazma.
Biraz kömür kıracağım, sonra da meşale yapacağım.
La hadi git işte, ne gitsen öyle oralara moralara. Dur, ışık gelmez ha. Evimiz nerede? Onun yanına ağaç yapacağım. La kömürü boş ver, ne yapacaksın sen? Kömürü bulursan kolay.
Tamam. Ebe.
Nebi, neredesin?
Senin pokundayım.
He?
Görmüşsen maden kazıyam ama doksi.
Ama doksi. Ama doksi.
Ahmet doksi.
La meşale al, madene gidersiniz.
Bu sandığı da alalım, lazım olur.
Kömür içinde bir şeyler de var.
Onlar lazım olur belki ki ekeriz.
Nebi, sana ışınlanıyorum.
Ya ben yanındayım zaten, geri zekalı.
Gel.
Işınlanmayı da zaten bilmiyorsun.
Tamam, kapı. Gel.
E biz evimizi kaybettik.
Evimiz? Nerede o şey?
Uuu, benim altı tane derim var. Samo, çabuk crafting table'ı ver. Crafting table'ı ver.
O şey, bir tane daha attım.
Uy. Deri göğüs yapacağım, inşallah yapılır. Deri ne yapılıyor? Uy, kask yapabilirim. Tamam.
Alo. Selamünaleyküm.
Bende kalsın bak. Onu da bende kalsın. Ali, sen internete değiştirsen bir yere.
Samo.
Vurma la.
Bak bende altın kılıç var. X'de, X'de. Ben burayı yapacağım. Bende çakmak taşı var.
Yalan ki.
Bak.
Gel la.
Ama bizde obsidyen yok ki.
Niye yok? Altın kazın, kazın altını.
E nasıl kazacağız?
Abu.
Geri zekalı.
Nerede şey bulan demir, demir kazma yapın. Ben bununla kazacağım. Demir kazma yapsın alırsın.
Kazma şey, altın kazma. Demir kazma. Demir kazma.
Sende bu tek var.
Bunu yapacağım.
Taşla olmuyor.
İşte taşla gideceğiz, demir kazacağız. Bir Evet, olmuyor.
deneyek. Dur, ben de geliyorum.
Bir gidelim demir kazak falan. Buranın altını kazak. Çünkü burada bulunuyordu.
Geliyorum ha. Yanına
La öyle yapma.
Yanına geliyorum.
Öyle çok meşale alırsın.
Ya ışınlanma bak, ışınlanma sen. Vi watch ya. Kır bunu kır. Samo, oyun dondu. Ya ne yapıyorsun artık?
Samo gibi Git, Samo gibi git.
Tamam, yer ver Samo.
Git oradan kay.
Ha, sen de öyle git işte. Silo, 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 silo.
Tamam bir sus Silo, anladık. Samo kaz kaz çalış.
Samo çok yavaş gidiyor. Ha, seni geçtik ha.
Oğlum ben tahtayım.
Ne yapayım? Ben seninkini kırayım ha şu an.
Tüy beraber gidiyoruz.
<laughs> Ben daha...
Biraz böyle.
Samo bir çekil.
Ha, git ileriden, sen ileriden git ha. Silo, silo, silo.
Bir şey buluyorum ben tarafında ben geleyim.
Yerlerimi açtım, gel yanıma atla. Atla buraya atla.
<laughs> Ne yaptın?
<laughs> Ne bileyim atlasın işte, belki uzaktadır dedim. Bir arayalım
10 dakika, 2 dakika sonra bitiyor ha.
Yo.
He.
Gönderirim.
Bana giriyorum.
He, sen de girirsen.
Otur. Şimdi nasıl kazan?
Ay, Samo bak bana karışıyor.
Aferin.
Tamam.
Şimdi
Bak vurma sen. Dur.
Silo, silo, silo. Ha, dın dın. 11 dakika.
Allah bayağı derin oldu. Samo bak ben senin.
Kazma taş şeyi var mı Nebi?
Al kazmam var benim. Taş vermeyeceğim ama.
Kazma ver.
Al kazma.
Hani?
Verdim ya.
Samo sende.
Hadi bay bay. Ah. <laughs> Çocuğu bıraktık herhalde.
Ne?
Ama biraz daha.
Silo, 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 silo. Hı, gün gün.
<laughs> He, kazması kırıldı. Za işte. Ay.
12 dakika çık, bitti bitti. Allah bitti.
Tamam arkadaşlar. Hepinize güle güle ve bay bay. Like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.